Bakar mısın? Acayip güzel bir ceket.
Fiyatı da güzel olmalı.
beş yüz T L'ymiş.
Bugün Bahar'ın üç yüz T L bütçeyle alışveriş yapmasına ne diyeceksin?
E, Valla Bahar'ı zorlayacağını düşünmüyorum. Çünkü o da çok hediye alan bir yarışmacı. Muhtemelen üç yüz lirayla da bir şeyleri halleder.
Rabia da artık hediye mevzusuna ses çıkarmıyor değil mi?
Çünkü artık kendisi e, belli mağazalara gittiği için ve oradan hediyeler aldığı için e, bir yerde işine geldiği için sesini çıkartmıyor. Geçen sezon be- benim de yarıştığım platformda herkes hediye alırken ben hiçbir şey almıyordum ve bunu asla dile getirmemiştim. Çünkü kendime güveniyordum. Rabia güvensiz bir kız olduğu için tabii ki de kendine. Zamanında benim hediye almalarım ona çok büyük dert olmuştu.
Kombin seçmeye başlayalım mı?
Evet, şimdi hemen giyiniyorum.
Merhaba.
Nereye geldik böyle Bahar?
Biz Nişantaşı'nda çok ünlü bir moda evinin Kadıköy'deki outlet mağazasına geldik. Bizim için hem uygun hem de tanıdık.
Kombin yapmaya başlayalım o halde.
Evet.
Star parçanı seç konseptinde gelinlik mi giyeceksin?
Kocama bir sürpriz yapıyorum ve biz evlenmiştik ama tekrar evlen, yani tekrar evlenmeyeceğiz ama evlilik yıl dönümümüzde ben gelinlik giymek istiyorum.
Nerede kutlayacaksınız peki yıl dönümünüzü?
Yıl dönümümü İskoçya'da kutluyorum. Evet, İskoçya çok soğuk ve oradaki dansları çok seviyorum. Böyle böyle danslar falan edeceğiz. Çünkü ben her zaman İskoçya prenseslerine bakıyorum ve bence onlar bana benziyorlar. Yüzleri
Üzerindeki gelinliğin fiyatını öğrenelim mi?
bin beş yüz T L.
Bu arada üç yüz T L ile alışverişe çıkman üzerine Özde'nin söylediklerini duymak istersin sanırım.
E, Valla Bahar'ı zorlayacağını düşünmüyorum. Çünkü o da çok hediye alan bir yarışmacı. Muhtemelen üç yüz lirayla da bir şeyleri halleder.
Özde diğerleri kadar vasat bir yarışmacı fakat farkındalığı yüksek. Evet, o hep biliyor ben nasıl başaracağım, ben nereden gidiyorum. Bunu çok iyi anlıyor. Bunu daha önceki yıllarda beni takip etmesine veriyorum. Beni herkes kolaylıkla çözebilir. Ben içi dışı bir ve istediğinde istediğinden bile fazlasını alan, alabilecek yeteneklere sahip bir kişiyim. Böyle bir kişi olduğumu bildiğinden beni bu bütçenin de zorlamayacağını söylemiş. Teşekkür ederim canım. Bence sen doğru diyorsun. Beni zorlamayacaktır.
Bugün gelinlikle çıkman tepki toplamaz değil mi?
Bu konseptin konusu star olmak ve kişiler en çok düğünlerinde star oluyorlar. Ben de böyle bir şey düşündüm. Bence oldukça mantıklı. Kimsenin doğru dürüst itiraz edebileceklerini sanmam.
Başka kombinin var mı peki?
Bir şey daha denemek istiyorum.
Sen kabine giderken biz de Sabiha'nın yanına gidelim. Sabiha yeni bir kombin denemiş bile.
Dış ses, bu hafta kolyeye oynuyorum biliyorsun ki. O yüzden de herhangi bir, bir es geçemem. Hemen girdiğim anda gözüme çarpan parçaları giyiyorum ve karşına çıkıyorum. Beni yakalaman bu aralar evet gerçekten de zor olabilir.
Bu hafta kolyeye koşanlarda yalnız değilsin ama.
Kim o?
Dün tam puan alan bir benden bahsediyorum tabii ki.
Ee, gider şimdi kendine e, star parçanı seçti. Bir tane çorap alır, üstüne boncukları işler, al sana star parça yapar çıkar.
Kombininin fiyatından bahseder misin peki?
Üzerimdekinin fiyatı indirime girmiş yüz T L. Eteğimin fiyatı da yüz yirmi T L.
Bu kombinle tam puan alır mısın?
Bugün tam puan bende. Net. Hadi hoşça kal.
Merhaba, yine ben geldim.
Aradığın Parçayı bulabildin mi Ceren?
Burada burada. Dur buldum. Şey bunu bir ayırabilir misiniz bir saatliğine? Çok güzel değil mi? Tam bir star parça. Tam bunu buraya bırakayım. Birisi gelirse bizim kızlardan vermeyin. Çünkü buna aşık olacak herkes. Ben bir saate geliyorum hemen. Görüşmek üzere. Oley be, satılmamış. Tek sıkıntı e, mantonun vintage olması. Vintage olduğu için ona uygun konsept yapabilecek miyim? Bunu görmem lazım. O yüzden ilk onu almak yerine e, içine ürün bakacağım. Eğer içine ürün bulamazsam başka bir star parça seçeceğim. O zaman hadi.
Üzerimde böyle gömlek, elbise tarzı, aslında buna elbise diyemem ama geçen sene çok denenmiş bir gömlek var. Altına şöyle deri bir etek giyindim. Hemen fiyatlarını söylüyorum sana. Gömleğim iki yüz lira, altındaki deri, deri eteğim ise seksen lira.
Kombinine karar vermeden önce Ceren ve Bahar'ın arkadaşlıkları hakkında ne düşünüyorsun?
Bence Ceren ön planda olmak için ve Bahar'ın popülerliğini kullanabilmek için Bahar'a çok fazla yanaştığını düşünüyorum. Çünkü Ceren en ufak bir şeyde de parlayabilen bir insan fakat Bahar'ın hiçbir yerinde parlamıyor nedense. Bahar mesela ona çantasını falan taşıtırıyor. Ben olsam asla yapmam. Yani ne kadar yakın olsam da yapmam yani. Benlik bir şey değil.
Kombin seçmeye devam edelim mi?
Hadi gidelim. Bay bay.
Star parçan üzerindeki mi Rabia?
Bence star parça. Bak şimdi üstüme bakıyorsun, tamam mı? Dikkatini ne çekiyor?
Üzerindeki mont tabii ki.
Bak şöyle arkası şöyle tam benim konseptime uygun. Arkadaşlarımla spor bir yerde buluşacaktım. Normalde çizmeyle kombinlemeyi düşünmüyordum ama çizmeyle daha güzel oldu. Kendi alışverişte giydiğim çizmelerimle. O yüzden bunun altına büyük ihtimal siyah bir çizme yaparım eğer alırsam.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
E, montumun fiyatı iki yüz seksen T L, içimdeki kazan fiyatı yüz seksen T L, pantolonum iki yüz T L.
Sabiha ile Ceren'in arasında geçen arkadaşlık konusu hakkında ne düşünüyorsun Rabia?
Sabiha'nın Ceren'den hiçbir şekilde hoşlanmadığını adım kadar eminim. Arkadaş da olmak istemiyordu. Sabiha zaten demişti ya, arkadaşlık kurarsan bu sadece strateji için olur diye. Sabiha'nın stratejisi Ceren'le arkadaş olup Ceren'in güvenini sağlayıp ondan sonra onun motivasyonunu düşürüp veya Bahar'la arasını bozmaktı. Ama Ceren buna şüpheyle yaklaştığı için Sabiha'nın planı tutmadı. Dün o da artık o kadar çok rol yapmıştı ki yani Ceren'e karşı böyle iyi görünmek için, aslında içten içe sinir oluyordu çünkü. Dün patladı, en son Ceren'e de böyle bir sürü laf saydı. Aslında amacı ortaya çıktı.
Başka kombin deneyecek misin peki?
Var, bir tane daha kombinim var. Hemen onu deneyip geliyorum.
Bu arada Ceren de ilk kombinini deniyor.
Üstüne uçuş uçuş.
Ne dedin?
Uçuş uçuş. Aa, cepleri mi var bunun? E bu cep değil, bu ne? Ha şeyi herhalde, şunla birbirlerine bağlamışlar.
Bahar'ın bugün üç yüz T L ile alışverişe çıkmasına ne diyorsun peki?
Canım cidden çok sıkkın bu konuyla ilgili. Çünkü canım best friend'im ceza aldı. Bence o üç yüz liraya da kombin yapar, hatta arttırır bile. Gel beni takip et, biraz yürüyesim var.
Bu cezayı Bahar'ın hak ettiğini düşünüyor musun?
Tak etti ama ilk başki hareketlerine. Sonradan düzeldiğini düşünüyorum ben Bahar'ın. Benimle arkadaş olduktan sonra hal hareketleri değiştiğini düşünüyorum.
Bahar'a iyi geldiğini mi düşünüyorsun?
Ben herkese iyi gelirim zaten. Benim yanımda olanlar şanslı.
Başka kombinin var mı peki?
Evet, başka bir tane daha kombin var. Hemen gidip deniyorum. Bye.
Ben star parçamı buldum dış ses. Pul payet, işçilik.
Star parçanı buldun ve alıyor musun hemen?
İşte e, daha iyi bir star bulursam tabii ki de onu alacağım. Ama şu an bu ceketi beğendim çünkü değişik bir ceket. Yani önemli olan hep ne diyorlar? Gördüğümüzde star parça o dememiz gerekiyor diyorlar. Ben de öyle olsun istiyorum.
Dünün finalinde Birben ve sen daha önce giydiğiniz bir elbiseyi yeniden kombinleyerek podyuma çıktınız. Kızlar bu durumu aleyhinize kullanabilir mi?
Yani şöyle, bunun e, garantici olmaktan çok e, abiyeleri artık tükettik. E, ciddi anlamda giyilecek her türlü abiyeleri giyiyoruz bütçemiz dahilinde. Ben garanticilik olarak düşünmüyorum. Garanticilik oynamadan direkt giymektir.
Tarzına güvendiğini iddia ediyorsun bir nevi.
Ben tabii ki de tarzıma güveniyorum. Artık nasıl oldum biliyor musun dış ses? Bir mağazaya giriyorum. Herhangi bir ürün gördüğümde aa diyorum bunu bununla kombinlerim deyip alıyorum. Misal bu ceketteki gibi. Bu ceketin hakkı mesela İspanyol paça bir pantolon.
Her gördüğün ürünü kombinleyebilir misin yani?
Tabii ki de
Benim seçtiğim ürünü kombinleyebilir misin peki?
kombinlerim.
O halde bu parçayı kombinlemeni istiyorum.
Hmm. Bu pulun altından tül detayı bence güzel bir detay değil. Ama ben sırf senin için bunu kombinleyip geliyorum.
Hoş geldin Sabiha.
Hoş buldum.
Üzerindeki parçaların fiyatlarını söyler misin bize?
E, pantolonum yüz yirmi T L, e, kazağım da seksen T L. Daha önce de bu pantolonun gümüş rengini giymiştim. O zaman da böyle e, eksik parçayla ayakkabısız bir şekilde çıkmıştım. Bakalım bugün bu star parça olabilir bence.
Olacağım. Size söyleyeceğim tek şey kıskanmaya devam edin.
Özde ne dedi biliyor musun?
Bahar'cığım yıllardan kastın ne gerçekten bilmiyorum. Daha yirmi bir yaşındayım diyorsun. on yedi yaşında televizyona çıktım diyorsun. Ki yaşının doğru olmadığını, e, seninle aynı dönem okuyan birçok arkadaşın bana D M'den mesaj atıyorlar. Bahar yaşını doğru söylesin diye. Lütfen şu yaş konusuna açıklık getirelim.
Özdeciğim, ben Türkiye'ye mal olmuş, kariyerimi on sekiz yaşında planlamış biri olarak tam olarak hayatımın yirmi bir buçukuncu yılındayım. Her işte yaşımı ben kullanıyorum çünkü ben yaşlarımı seviyorum. Bir gün senin yaşına geldiğimde de yaşımı seveceğim ve aslında senin gibi yirmi dokuz yaşında olup yirmi yedi yaşındayım demeyeceğim. yirmi dokuz yaşındayım, hatta yirmi dokuz buçuk yaşındayım diyeceğim ve sen o zaman da yine beni izliyor ve içten içe beğeniyor olacaksın.
Bahar, ne seni yıllardır izliyorum ne de takip ediyorum. Bu hayatta örnek aldığım, özendiğim ya da imrendiğim hiçbir şey sende yok. Eğer böyle bir şey istiyorsan bunu Ceren'e söylemelisin. Çünkü seni takip eden birisi varsa bu evde o da Ceren.
İsterseniz yarın Alicia Bahar Candan yazan kartımı getirebilirim ve sana bunu gözlerine gözlerine sokabilirim. Yaşla ilgili takıntısı olan sensin ve bence bunun nedeni her şey için bir parça geç kalmış olman. Ama korkma, ben her zaman senin yanındayım. Senden küçük ama senden büyük biri olarak sana ne zaman istersen tavsiye vermeye hazırım ve bu tavsiyelerin arasında insanları yanıltmaca kesinlikle yok.
İstersen İstersen kabine gidip biraz sakinleş Bahar.
Yani ben zaten şimdi başka bir şey deniyorum.
Biz de hemen Ceren'in yeni kombinine bakalım. Nasıl bir kombin denedin Ceren?
Ee, şişme bir mont var üzerimde. İçine bazı kazak giydim. Altındaki pantolon yine aynı. Bu benim tarzım değil.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Üzerimdekilerin fiyatı e, montumuz üç yüz elli T L, kazağımız yüz yirmi T L, pantolonumuz da yüz T L.
Sabiha ile aranızda bir arkadaşlık başlama ihtimali var mı?
Sabiha benimle arkadaşlık kurmak istedi. Neden olduğunu da az çok anlamış değilim. Ee, ama burada Sabiha daha öncesinde söylediği bir cümle vardı. Eğer burada bir arkadaşlık kurarsam strateji için kurarım diye. Çıkar olduğunu düşünüyorum ama ne çıkar olduğunu da bilmiyorum. Sonrasına gelirsek eğer, he, bana samimiyetsiz geliyor zaten Sabiha. Samimi olsaydı eğer ben onunla da arkadaşlık kurarım. Ben niye iteyim ki Sabiha'yı? Ama kaldı ki dün yaptığı hareketten sonra zaten ben onun nasıl bir insan olduğunu az çok anladım. O yüzden zamanla anlayacağız. Siz de zamanla anlayacaksınız. O yüzden ben şimdi e, gidiyorum. Görüşürüz.
Ceren'e bir oyun yapmak istedim ama Ceren'in tavırları, konuşma tarzı, ne bileyim söyledikleri o kadar altı boş şeylerdi ki onu destekleyebilmek konusunda çok güçlük çektim. O yüzden de bu oyunu artık devam ettiremedim ve çok kısa sürede patlak verdim. O yüzden Ceren'in yine karşısındayım. Zaten bu evde Ceren benim için arkadaş olunabilecek en güçsüz karakter.